Merhaba tarih meraklıları. Bugün 20. yüzyılın en tartışmalı ve gizemli figürlerinden birine dalıyoruz. Adolf Hitler. Kişiliğini analiz etmek, çok karanlık ve karmaşık bir soğanın katmanlarını soymak gibi. O halde başlayalım. Öncelikle Hitler'in erken yaşamından bahsedelim. 1889'da Avusturya'da doğan genç Adolf oldukça zor bir çocukluk geçirdi. Babası katı ve istismarcıydı, annesi ise aşırı korumacıydı. Bu zehirli kombinasyon erken dönem kişiliğini şekillendirmiş gibi görünüyor. Bir sanatçı olmayı arzulayan bir hayalperestti ancak Viyana Güzel Sanatlar Akademisi'nden reddedildi. Kabul edildiğini bir düşünün. Tarih çok farklı olabilirdi. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'na hızlıca geçelim. Hitler bir asker olarak görev yaptı ve bu deneyim onu büyük ölçüde etkiledi. Savaşın dehşetiyle yüz yüze geldi ancak yine de bir amaç ve aidiyet duygusu buldu. Güç ve kontrol takıntısının kök salmaya başladığı yer burasıdır. Cesaretinden dolayı Demir Haç'la ödüllendirildi, özlem duyduğu takdirin tadı. Ama işte bükülme. Savaş sonrası Almanya kaos içindeydi. Versay Antlaşması ulusu küçük düşürdü ve ekonomik olarak paramparça etti. Hitler bir fırsat gördü. Daha sonra Nazi Partisi haline gelen Alman İşçi Partisi'ne katıldı ve hızla rütbelerde yükseldi. Hitabet becerileri eşsizdi. Hem korku hem de umut aşılayarak bir dinleyiciyi büyüleyebilirdi. Tehlikeli bir kombinasyon. Peki, kişiliğini bu kadar çekici ve aynı zamanda korkutucu yapan neydi? Psikologlar onu genellikle narsistik ve sosyopatik özelliklere sahip olarak tanımlarlar. İnanılmaz derecede karizmatikti ancak derinden paranoyaktı. Almanya'yı kurtarmaya mahkum olduğuna inanarak kendine dair abartılı bir öneme sahipti. Ancak kapalı kapılar ardında güvensiz ve güvensizdi. Kendini evet diyen adamlarla çevreledi ve sanrılarını besleyen bir yankı odası yarattı. Bir diğer önemli nokta da manipüle etme yeteneğiydi. Propagandayı usta bir kuklacı gibi kullandı, Alman halkının iplerini çekti. Propaganda Bakanı Joseph Goebbels bu konuda önemli bir rol oynadı. Birlikte insanlık tarihinin en karanlık bölümlerinden bazılarına yol açan Aryan üstünlüğü ve antisemitizm anlatısını hazırladılar. Ama onun tuhaf alışkanlıklarını da unutmayalım.
Hitler bir vejetaryendi, içki içmezdi ve okült takıntısı vardı. Astrolojiye inanıyordu ve kararlarını yönlendirmesi için mistiklere danışıyordu. Bu tuhaflıklar, karmaşık kişiliğine başka bir katman ekledi. Onu takipçilerine neredeyse doğaüstü gösterdiler ve mitini geliştirdiler. Sonuç olarak Hitler'in kişiliği hırs, karizma, paranoya ve zulmün bir kokteyliydi. Belirsizlikten rezalete yükselen, arkasında bir yıkım izi bırakan bir adamdı. Kişiliğini anlamak eylemlerini mazur göstermez, ancak bir adamın çarpık ruhunun tarihin akışını nasıl değiştirebileceğine dair ürkütücü bir bakış açısı sunar. Bir dahaki sefere İkinci Dünya Savaşı olaylarını düşündüğünüzde deliliğin arkasındaki adamı ve onu o yapan karmaşık katmanları hatırlayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Tarihin en esrarengiz figürlerine daha derin dalışlar için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere kadar.